Bugün Boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün olabilir. Israrla üzerinizde taşıdığınız stres ve kaygılardan arınma fırsatı bulabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmak, içsel huzurunuzu geliştirmek adına önemli adımlar atabilirsiniz. İlişkilerde daha anlayışlı ve duyarlı olmaya özen göstermelisiniz. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek, duygusal derinlik katabilir. Küçük anların kıymetini bilmek, bugün hayatınıza olumlu bir enerji katacaktır. İş hayatında ise projelerinizi tamamlamak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Başkalarıyla işbirliği yapmanız gerekebilir. Bu süreçte esnek olun. Karşılaşabileceğiniz küçük engeller, yaratıcı çözümler bulmanıza olanak tanıyabilir. Kendi yeteneklerinize güvenmekten çekinmeyin. Sağlık açısından kendinize daha fazla dikkat etmeniz gereken bir dönemde bulunuyorsunuz. Spor ve sağlıklı beslenme konusunda yeni alışkanlıklar edinmek vücudunuza iyi gelecektir. Unutmayın ki bedeninizle olan ilişkinizi güçlendirmek ruh halinize de olumlu yansıyacaktır.